Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. Bu videomuzda ibadetlerden orucun sağlığımız açısından önemini ayrıntılı bir şekilde açıklamaya çalıştık. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Orucun amacı hepimizin de bildiği gibi Allah'a ibadettir. Fakat sabrın güzelliğine erişmek, aç kalanların halini anlamak gibi pek çok faydası vardır. Yakın yıllara kadar oruç sindirim açısından bir dinlenmeden ibaret sanılıyordu. Tıp ilerledikçe anlaşıldı ki orucun faydası sadece bu değil. Şimdi orucun sağlığımıza tıbbi açıdan yararlarına göz atalım. Orucun sindirim sistemine etkisi. Sindirim sistemi bilindiği gibi çok kalabalık bir organlar ailesinden oluşuyor. Ağız ve çenemizdeki tükürük bezlerinden dil, ağız, yutak, yemek borusu, mide, 12 parmak bağırsağı, karaciğer, pankreas gibi önemli organlar ve çeşitli bağırsak bölümleri bu sistemin elemanları. Daha yemeğe başlarken, hatta niyet ederken tüm bu sistem kendi görevine uygun biçimde faaliyete geçer. 24 saat devamlı çalışmanın, yanlış beslenmenin etkisiyle bu sistemi yıpratıyoruz. İşte oruç bu sisteme getirilen yılda bir aylık dinlenme. Fakat orucun asıl mucizevi hikmeti karaciğer üzerinde. Zira karaciğerin sindirim sistemi dışında 15 görevi daha bulunuyor. Ömür boyu nöbet tutan bir görevli gibi yıpranır durur. Bu yüzden sindirim nedeniyle safra salınması onda diğer görevlerin aksama sorununu yaratıyor. Oruçluyken karaciğer günde 4 ile 6 saat arasında istirahat ediyor. Karaciğerimiz dile gelse bana yapacağın en büyük yardım oruçtur diyecektir. Orucun çok hassas birer organ sayılan yutak ve yemek borusu üzerinde dinlendirici etkisi de paha biçilmez bir nimet. Midenin oruçtan aldığı etkilerin tümü olumludur. Midenin tüm salgıları şartlı salgıdır. Bu sebeple aç kalınca asit birikimi olduğu halde oruçken asit birikimi olmaz. Zira oruca niyetle birlikte asit salgısı durur. Mide kasları ve salgı hücreleri Ramazan boyunca dinlenmiş olur. Oruç bağırsaklara da hem salgı hem hareket eden kaslar açısından tam bir dinlenme sağlar. Bağırsakların iç derileri ardında temel savunma sistemimizin bir parçası olan Peyer plakları vardır.
Oruçta bu plaklar tam bir revizyona tabi tutulur. Böylece sindirim yolundan geçen hastalıkların tümüne karşı daha dayanıklı olmuş oluruz. Orucun dolaşım sistemine etkisi. Oruçluyken gündüz kan hacmi azalır. Bu olay kalbi rahatlatır. Daha önemlisi hücre arasındaki suyun azalması doku basıncının azalmasına neden olur. Halk arasında küçük tansiyon denilen bu doku basıncı kalp için çok önemlidir. Oruç tutarken küçük tansiyon daima düşüktür ve kalp rahattır. Yine günümüz insanı çeşitli hayat şartları nedeniyle tansiyon yükselmesinden muzdarip. Senede bir ay tutulan oruç özellikle küçük tansiyonu düşürür. Orucun dolaşım sistemine en önemli etkisi damarlar üzerinde oluyor. Bilindiği gibi damarları yıpratan, eskiten etkenlerin başında besin artıklarının iyi yakılmaması gelmekte. Halbuki oruçken özellikle iftara yakın saatlerde kandaki tüm besinler yakılır ve artık kalmaz. Böylece damarlarda yağ ve benzeri artıklar daralma yapmaz. Yine çağımızın temel sağlık sorunlarından olan damar sertliğine karşı oruç en büyük korunma tedbirlerinden. Orucun hücrelere etkisi. Hücreleri en çok etkileyen olay hücre içi ve hücre arası su dengesinin ayarlanması. Oruçluyken hücre arası su en aza indiriliyor. Hücre fonksiyonları ciddi bir rahatlama sağlıyor. Vücudumuzda devamlı salgı görevi ile yükümlü epitel hücreler oruç sırasında ciddi bir istirahat dolayısıyla sağlığa kavuşuyor. Hücre dilinden bir örnek vermek gerekirse hipofiz, pankreas salgı bezleri Ramazan'ı hasretle beklemekteler. Hiç değilse biraz soluk almaları için. Orucun sinir sistemine etkisi. İyice bilinmelidir ki oruçluyken bazılarında görülen huysuzluk ve tiryakiliğin sinir sistemi ile bir ilgisi yoktur. Bu hal nefsten gelen bir tepkidir. Oruçta asıl sinir sistemi tam bir rahatlama içindedir. Bir ibadeti yerine getirme mutluluğu bizdeki gerginliklerin, huzursuzlukların hemen hemen tümünü yok eder. Daha içten bir teslimiyetle kederlerimiz bile kaybolur. Günümüzün en önemli tıp sorunlarından biri olan stres böylece büyük ölçüde kalkar. Orucun gün boyu bizi cinsel arzulardan uzaklaştırması da sinir sistemi üzerinde pek çok olumsuz etkileri kaldırır. Orucun müşterek özellikleri ile çok ciddi bir düzene kavuşan beyin dolaşımı, sinir sistemindeki sağlığın pek açık bir mucizesidir. Tüm sinir sistemine etkisi, iç salgı bezlerindeki dinlenme de orucun bu sisteme sağladığı yararlardan bir parça. Ramazan boyunca ibadet zevkiyle huzura kavuşan şuur altı adeta yıkanmış gibi sinir sistemindeki gerginlik de tümüyle silinir.
Orucun kan yapımına etkisi. Kan kemik iliğinde yapılmaktadır. Vücutta kan ihtiyacı belirdikçe bir refleks kemik iliğini uyarır. Özellikle zayıf ve kansızlarda ve kent biçimi yaşayışta kemik iliği çok tembeldir. Bu yüzden sarı benizliler gün geçtikçe artmaktadır. Oruçlu iken kanda besinler en az düzeye düşünce kemik iliği uyarılır. Bu yüzden kanlıların tersine böyle kansızlar oruç tuttuklarında daha kolay kan yaparlar. Elbette ciddi bir kan hastalığı arızası olanlar tıbbi kontroller ve hekimlerin tavsiyesine göre yapmalıdır. Oruçlu iken karaciğer dinlenmiş olduğundan kemik iliğinin kan yapmak için ihtiyaç duyduğu maddeleri daha iyi ve sağlıklı hazırlar. Oruçlu bu çok yönlü biyolojik etkileri ile zayıf kişiler oruç tutunca şişmanlar. Aksine şişmanlar da oruç tutunca genel sağlıktaki olumlu etkileri sebebiyle zayıflarlar. Bakara suresinin 184. ayetinin son cümlesini hatırlayalım ve Kur'an'ın ilahi mucizesinin hazzını duyalım. Eğer gerçekleri anlıyorsanız, yani gerçek vücut biyolojisini biliyorsanız, her güçlüğe rağmen oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Bugünkü videomuzda ibadetlerden orucun sağlığımız açısından önemini anlatmaya çalıştık. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.